Sirke içerken <clears throat> bir pipet veyahut şu şekilde dişlere değdirmeden, bakın ben size bir göstereyim örnek. Bak. Buraya edit yapma. Buraya edit koyma.
Tell me.
What can I?
Ustam.
Şifa.
Oo.
Bak, sağda kuvvetini tam toplayamıyorsun.
Abi içimde gezdiriyorsun.
Çok iğrenç bir hissi var değil mi?
Evet abi.
Böyle acı değil ama. Farklı bir tuhaf his.
Evet abi.
Kontrol edilemeyen.
Abi aman. Abi aman. Abi aa.
Seyirmeleri hissediyor musun?
Evet abi. Bir yandan rahatlatıyor ama biliyor musun? Ama fazlası.
Sen ne kaslısın öyle ya?
Değil mi?
Hay maşallah.
Eyvallah.
Abi biraz böyle yapsana.
YouTube'dan izle beni. Gokalaf duş sonrası indir. MP4. Bir servis yapalım. Kanka seçmiyor lan. Otur kanka. Çok iyi kanka ya. Patlıyor.
Bugün çok özel bir misafirimiz var. Şu an geliyor.
Yoksa sıkıntı yok.
Oğlum ama bak tam diyordum, öküz gibi birisi geliyor şu an.
<laughs>
Şu kapıdan geçemiyor diyecektim, adam asansörden çıkamadı.
Sado sandım lan. Bir anda dedim, ne Ne oldu Sado dedim.
Salon.
<laughs> Diyete mi girdi?
Oha, o ne?
Bu kim?
Hani bir...
Bu ne lan?
Oyun canım benim.
Oğlum vücutçu adam böyle yaşar mı?
Ne istiyorsun?
Süzgeç. Yani
Bizde öyle antin kuntin şeyler yok. <laughs> Böyle süzüyorsun.
<laughs> lavabodan alıyor. Elle alıyor. Tamam, gerek stresi gerek yok. Antrenman öncesi senin kütlendeki bir adam 200 gram, 150 gram kadar pirinç yemeli.
Evet.
<laughs>
Kaynak nere? Götürme.
350, 200 ben yerim, 150 sen yersin.
Tamam. Ya o kadar yemeğimizi yapıyor, reklamını da yapalım yani.
İsmail yiyecek mi?
Valla koyarsan yerim.
Tamam, sana da o zaman
Seninki de bakıyor.
Bir 100-150 atarsın bana.
dur bakayım. 150 yer. Oğlum 500 gram pirinç oldu lan.
Sen onu oradan anlat, ben hemen buradan senin yulafa başlıyorum. Yakamadın mı?
Bura insan bir şuraya bir şey koyar. Hangisi hangisini yapıyor?
Seni deniyorum.
DJ gibi amını çeviriyor şu an.
Aynı anda bir sürü yemek dönüyor burada. Sen ne kadar atıyorsun?
Ustam.
Şifa. Kanka bilmiyorum.
Ya.
Bakalım ne kadar atıyor. İşin sırrı oha bitirdi.
Kanka ben haşlama yapıyorum normalde de.
<laughs>
Şimdi bugün de haşlama yemeyelim yani.
Tamam.
Sabah bir çıktım 121 kiloyum. 103 kilo tartı verdim yarışmada.
<laughs> Oha.
1,5 hafta önce yarışmam vardı. Kanka 17 oradan da 18 falan işte.
18 kilo. Bir haftada mı diyor?
1,5-2 hafta.
1,5-2 haftada. Surat zaten her şeyi anlatıyor.